Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sprout ile oynayacağız. Sprout ile oynarken şuradan büyük kutuyu açtım ve büyük kutudan bir baktım Sprout çıktı. Çok sevindim açıkçası. Çok sevindim. Hemen oynamak istiyorum. Ben biraz önce oynadım çünkü size daha iyi oynayıp göstermek için. Ama koronavirüsüne benzettim açıkçası. Çok değişik, robot gibi. Çok güzel olmuş. Birazcık maç atalım Sprout ile. Açıkçası ben Sprout'u beğendim. Sadece bir ultisinde biraz atamıyorum. Bir de vuruşları çok az. 1000 vursa daha iyiydi. Çünkü bayağı bir bekleyeceğiz burada. Bayağı vurmak için bekleyeceğiz burada. Şunu şöyle alalım. Şuradan şu 6000, şuradan Rose'ye vurup ultimizi kuralım. Ultimizi şuradan şöyle bir kere daha. O yaklaşmaya çalışıyor. Ama ben vurmuştum. Senin ölme hak ettin. Ama sen bak bak. Biz dosttuk. Neden böyle bir şey yaptın? Carlo benim. Carl o benimdi. Carl, ölmeyi hak ettin. Dostum ama sen. Carl'cığım, ölmeyi hak ettin. Öl artık. Abi ne kadar çok noob oynuyorum. Telefon dondu. Çok acayip kötü noob oynadım ya. Şuradan Bo da şunları almasın be. Kutunun yerini değiştirdim. Of, onlar benim de ama ya. El Primo bir sal beni. Bir sal ya. Ha böyle birbirimizi öldürün işte. Bo tamam. Sakin. Sakin. Peki. Vuramıyorum. Sprout'la hiç iyi oynayamıyorum ya. Sprout'la ben sıfır oynamak. Çıkmaz olaymış ya. Hiç iyi oynayamıyorum. Baksana öldüm öldüm öldüm. Yeter, bitti, kestik, bitti ya. Öldüm ya. Çok kötü oynuyorum. Sprout hiç benlik bir karakter değil. Yakını çok kötü. Dynamike gibi ama Dynamike'dan da kötü. Bir ultisi. Dynamike bence daha güzel Sprout'tan açıkçası. Dynamike'ın yine ultisi 3000 vuruyor. Sprout'un ultisi daha güzel ama vuruşu çok kötü Sprout'un. Onu hiç beğenmedim Sprout'un vuruşunu. Hiç güzel olmamış Sprout'un vuruşu. 1000 vursaydı tamam da sekmesi falan iyi. Ama 1000 vursa daha iyi olurdu karakter. Çünkü böyle bir saat kutu kırmayı bekliyoruz biz. Böyle bekleyeceğiz yani. Bir saat bekletiyor bize.
En sonunda şu kutuyu aldık. Ortada. Tamam. Şu ortadakileri alsam. Bunu fırlatıyorum ben. Tamam. Şu ikisi sekiyor abi. Kutunun üstünden sekiyor. Çıldıracağım. Abi bir saatte alamadım şu kutuları. Aferin Shelly, aferin. Ama bak. Shelly şuna da vur ulti. Allah Shelly. Daryl, Daryl, Daryl. Çekemezsin ki sen beni. Çekemezsin. Bak Batuhan. Nesin nesin? Korece bir ismi var zaten. Öldürmeye çalışıyor beni adam. Öldüremiyor da yazık. Bu beni öldürmeye çalışıyor. Devran döndü. Devran döndü. Onları almasın diye önüne attım. Kardeşim ölmeyi hak ettin sen. Kardeşim ölüyor. Abi ne kadar noob oynadım. Bağlantı kesilip kesilip duru bir koltuğu öldüremedim ya. Sprout hiç iyi oynayamıyorum ben. Maç daha atalım. Sprout'un sadece ultisi güzel ya. Ultisi de birazcık can götürse bence güzel olabilirdi. Mesela bak ben bu adamı nasıl öldüreyim? 900 vura vura. Daha da vuramadım. Ama bak. Sen yaptığın terbiyesizlik. Koçum gel. Aferin hadi git. Tamam öldün. Heh. Şunu da hemen alabilirsem. 1034 diyor. Yine bak bir enerjili iyi vuruyor. İki enerjili kaç vuracak? Çok değişik bir görünümü var ya. İki enerjili. Yine oyun yine dondu. Abi. 8 bit bayağı iyi oynuyor. İsmi Kayra'ymış.
Şu Carl da çok iyi. Carl bana ultisini atacak gibi. Öldüm. Aynen. Orada direkt kaçmalıydım. Carl'a vurmamalıydım. Sprout'u beğendim mi? E işte. Ama çıkmasına sevindim çünkü 15.000 kupa oldum artık. Sprout'un çıkmaması da saçma olurdu. Video artık bu kadar olsun. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.